<laughs> Hadi Mahmut abi, çıkarsan sana ödül vereceğim.
Adamın konsantrasyonunu bozmayın.
Ödül vereceğim sana, ödül. <laughs> Çıkabilirsen ödül vereceğim sana.
Adamı heyecanlandırmayın.
Mahmut abi, Mahmut abi. <laughs>
Videoya çekiyorum.
Abi şu kovayı kapalı koy abi.
Çekeceğim abi.
Uzatma bunu. Ya amına koyayım. Operatörlüğü de ben göstereceğim ya.
Şov yapıyor, şov.
Kova kolunu uzat abi.
Süleyman Başkan.
Yüzdürmüyor tabi. Kapalı koy şunu. Al böyle koy böyle. Çıktım buralardan anasını.
Bak sen. Süleyman Başkan yağdırıyor.
Bak kapalı koymuyor. Böyle uğraşacağız.
Geride kaldı bayağı ya.
Ayakta durmuyor. Ayağım değdi. Teker değdi de tutmaz.